Evet gençler, hepinize merhaba, iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Yorumlarda çok sık bir şekilde yazdığınız integral fasikülünün çözümlerine an itibariyle başlıyoruz. Şimdi çok acele etmeden, böyle seri halde hızlı hızlı gitmeden biraz düşünmenize vakit ayırarak bu fasikülü komple Allah'ın izniyle bitireceğiz. Şimdi birinci kısımdan, başlangıç sorularından, diferansiyel kavramından, biraz ters türev kavramından bahsede bahsede biraz ilerleyeceğiz gençler. Tabii bunları yaparken ufak bazen konu anlatımları yapacağız. Bazen hatırlatmalar yapacağız. Bunları çözdükten sonra sizden ricam integral deneme sınavı yüklemiştik. O deneme sınavında bir kez alıp çözüp analizlerini yapmanız dışında çok fazla bir şey geleceğini düşünmüyorum. Şimdi vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Şimdi diyor ki birinci ifadede aşağıdaki ifadelerin eşitini bulunuz diyor. Şimdi gençler bakın diferansiyel kavramı. Diferansiyel kavramı neydi? Aslında diferansiyel kavramı bir türev demekti. Yani bu ifadede normalde çok doğru bir ifade olmasa da türev integrali götürür ifadesi çok yanlış değil. Ama bu ifadeyi şöyle söyleyeceğiz. En son yaptığımız işlem. Şimdi mesela A seçeneğinde bizim en son yaptığımız işleme baktığımızda en son yaptığımız işlemin ne olduğunu biliyoruz? İntegral işlemi olduğunu biliyoruz. En son yaptığımız işlem gençler integral işlemi ise kesinlikle artı c ifadesinin gelmesi gerekiyor. Yani bu ifadede türev integrali götürsün. Evet, bir ifade fx diyeceğiz artı c. Niye? Son yaptığımız işlem diferansiyel integral olduğu için. B seçeneğine geldim. Şimdi yine türev integrali götürecek. Hiçbir sıkıntı yok ama D ifadesi diferansiyeldi. Diferansiyel kavramı da şuydu. Bizim neye göre integral veya türev aldığımızı gösteren bir ifadeydi. Tamam, burada integral yere düşüyor. Ama bu ifadede şunu söylememiz gerekiyor. Fx ifadesi dx olması gerekiyor. Çünkü diferansiyel bana şunu söylüyor. Buradaki d ifadesinin söylediği olay şu. Sen diyor bir işler çevireceksin ama neye göre iş çevireceğini bana söylemek zorundasın. O yüzden dx ifadesini burada yazdık. Şimdi mesela bu ifadeye baktığımda yine son yaptığım işlem benim için çok önemliydi. Burada son yaptığım işlem ne gençler? Türev değil mi? Türev integrali götürdüğünde fx oldu. Son yaptığım işlem eğer integralse artı c kesinlikle gelmek zorunda. Ama eğer son yaptığım işlem türevse fx artı c olmaz. Çünkü sabitin türevi zaten 0 yapacağı için. O yüzden bu ifadede fx demek yeterli. Şimdi D seçeneğine geldiğimde d kare bölü dx kare ifadesinin anlamı neydi? Türevde bahsetmiştik. İkinci mertebeden türev. Şimdi bu ifadenin birinci mertebesi Bana neyi verecek? Türevin integrali götürdüğü mevzuyu verecek. Peki ikinci türevi aldığımda ben bu ifadenin ne olduğunu bileceğim. F'in türevinde x olduğunu bileceğim. Artı c falan yok. Niye? Çünkü dışarıdaki işlem, yani benim en son yaptığım işlem türev işlemi olduğundan. Şimdi geldim buradaki E seçeneğine baktığımda bu ifadenin ben ne olduğunu biliyorum. Şöyle yazdığımda f'in iki sefer türevinde x dx olduğunu biliyorum. Türev integrali götürdüğünde bir tanesi gitti. Değil mi? Bir tanesi bunu götürdü. O zaman dışarıya bu f'in türevinde x çıkacak. Ama son yaptığım işlem integral olduğu için bir de artı c ifadesi muhakkak gelecektir diyorum. Yani bu ifadelerde dikkat etmeniz gereken nokta sadece şu gençler. Son yaptığım işlem ne? Şimdi F seçeneğinde integral alakası yok ama diferansiyel konusunda önemli. D f kare x ifadesine baktığımda diyor ki f kare x'in türevini al. En sonunda da diferansiyel dediği için neye göre aldığını söyle. F kare x'in türevi nedir? 2 tane fx çarpı bir de f'in türevinde x ifadesi. Peki ben bunları neye göre aldım gençler? X'e göre aldığım için 2fx çarpı f'in türevinde x dx ifadesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ufak bir toparlama yaptığımızda bir kere türev ve ters türev ifadesi birbirlerini götürecek. Son yapılan işlem eğer integralse artı c var. Son yapılan işlem türevse artı c yok. Diferansiyelse yine türev integrali götürecek ama diferansiyel kavramında neye göre işlemler yaptığını söyleme adına bu iki ifadede olduğu gibi dx ifadesini kesinlikle yazmak zorundayız. Evet, birinci ifademdeki ana mantık buydu gençler. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. İlk önce şu dfx ifadesini bir yorumlayalım. Dfx neydi? Türevini almaktı. En son ne yazıyorduk? Neye göre türev almışsak onu yazıyorduk. Hemen ifadeye göre dedim ki f'in türevinde x dx ifadesi burada mevcut. Eşittir dedik. X kare eksi x artı 1 ifadesi var. Bir de tabii dx ifadesi mevcut. Şimdi bu ifadeye göre dedim ki f'in türevinde x ifadesinin olduğu yerde ne yazılı gençler? X kare eksi x artı 1 ifadesi yazılı. Yani ben bu ifadeye göre hemen dedim ki f'in türevinde x ifadesi x kare eksi x artı 1 ifadesi ise bana neyi sormuş? F türev 1'i sormuş. Hemen x gördüğüm yere 1 yazdığımda 1 eksi 1 artı 1 ifadesine göre birler birbirini götürdü. Sonucun 1 olduğunu söyledik. İkinci sorumuzun cevabı da buradan 1 oldu. Üçüncü sorumuzda diyor ki fonksiyonun diferansiyelini bulunuz. Yani diyor ki fonksiyonun türevini bulunuz. Sadece türevden farkı neydi diferansiyelin? Sonuna bir dx yazacağız. Bunu niye yazıyoruz? Çünkü neye göre değişim yaptığımı söylemek zorundasın. Şimdi gençler bu ifadeye baktığımda hemen türevini aldığımda, yani şimdi şöyle söyleyeyim. Dfx ifadesi Ne demek? Yani fx'in diferansiyeli. Hemen dedim ki f'in türevinde x çarpı dx diye bir ifade yazacağım. Bu önemli. Tamam mı? Hani bu böyle masanızın başında duracak bir ifade. Şimdi hemen türevini aldım. Birincinin türevi, ikincinin kendisi dedik. Eksi ikincinin türevi nedir? 2x birincinin kendisi bölü alt taraf ne oldu? İkincinin karesi, yani x kare artı 1'in karesi. İşte bu işlemleri biraz toparlarsak ne olur? Burası işte x kare artı 1 eksi 2x kare, alt tarafında x kare artı 1'in karesi olduğunu biliyorum. Biraz daha toparlama işlemi yaptığımda en azından şunu söyleyebilirim. 1 eksi x kare ifadesi bölü x kare artı 1'in karesi türevini aldım. Türevini aldım ama diferansiyel sorduğu için de en sonuna ne demek zorundayım? Bir dx ifadesi söylemek zorundayım. Bu ifadeyi de hemen yazdım. Diferansiyel kavramının bu olduğunu biliyoruz. Çünkü diferansiyel kavramı şu gençler, bakın. Şimdi dy bölü dx diye bir ifade var değil mi? Biz bunu ne biliyoruz? Y'nin x'e göre türevi. Şimdi y eşittir fx gibi bir fonksiyon var ise dy bölü dx ifadesinin ben ne olduğunu biliyordum? F'in türevinde x olduğunu biliyorum. Peki burada dx'i karşıya attığımda dy ifadesi ne olur? F'in türevinde x çarpı dx diye bir ifade olur. Peki ben geldim y'nin yerine hemen fx'i yazdığımda kendi öz kısmı o değil mi? Bu ifadeyi yazdığımda f'in türevinde x çarpı dx ifadesi haline gelir. Kaldı ki sorunun başında bahsettiğim mevzu da zaten bunun ta kendisiydi. Dikkat etmeniz gereken bir mevzu gençler. Tek tek anlaya anlaya gideceğiz. Sakin bir şekilde anlamadan hiçbir videoya geçmeyin. Bu videoda hani bir durdurup bir başlatma sebebim de uygulama yüklediğimiz için, bunu daha önce de söylemiştim size gençler. Üçüncü sorumuzun cevabını da bulmuş olduk. Şimdi dördüncü sorumuza bakalım. Şimdi içeride bir şeyler yazılı. Onları bir anlamlı hale getirelim. Yani d bölü dx ifadesini bana bir söylemiş. Diyor ki bana bu ifadede hadi gel diyor d bölü dx ifadesinin şimdi d bölü dx ifadesine baktığımda evet buradaki türev ile integral birbirini götürecek. Yani fx ifadesi şöyle bir şey olarak karşıma gelecek değil mi? Fx ifadesine baktığımda türev integrali götürdü. 2x küp artı x artı 1 artı bir de başka bir integral sabit olabilir, c gibi bir ifade. Peki f'in türevinde 2 diyor. İlk önce f'in türevinde x'i bulduğumuzda ne olacak? 6x kare artı 1. Buradaki sabit terimlerin türevleri 0. Şimdi diyor ki f'in türevinde 2'yi bana söyle. 2'yi koyduğumda 24 artı 1'den evet dördüncü sorumuzun cevabı ne yaptı? 25 yaptı diyorum. Ya da bu ifadeyi hani illa konuşacağız ya. D bölü dx ifadesini ben şuradaki dx ifadeleri birbirlerine götürdüğünde Karşıma şöyle bir şey geldi. D ifadesi 2x küp artı x artı 1 diye bir ifade geldi. Peki ben bu ifadenin diferansiyel olduğu için bak bir önceki ifadede söylediğim şuradaki maddeye göre ne olduğunu biliyorum ben gençler bu ifadenin. Dedim ki madem böyle bunun türevini alayım. Türevini aldığımda bu ifade ne olur? 6x kare artı 1. Bir de ne var tabii? Dx ifadesi var. Bu ifade neymiş? Fx ifadesiymiş. Soru ne? F'in türevinde. Peki geldim her tarafın, ben bu ifadeye göre her tarafın türevini aldığımda türev integrali götürdüğünde f türev x ifadesi yine karşıma 6x kare artı 1 olarak karşıma çıktı ki bu ifadeyi zaten daha önce de yaptım. Yani bir şeyleri anlamlı hale getirin gençler. Ne anlama geldiğini bir söyleyin. Şunu yapmayın. D bu götürdü. Bu buraya geldi dx. Burada artı c gelecek. Bu gelecek. Bunlar değil. Hani D ifadesini yazdığımda D ifadesini şu şekilde yazabilmelisin. Bu şekilde yazdıktan sonra integrali alırken işte her tarafın türevini aldığımda integralin türevi götüreceğini ters türev olduğu için bilmelisin. Yani bu ifadelere anlam yükleyince hiçbir sıkıntı kalmayacak. Evet, dördüncü sorumuzun cevabı 25 oldu. Evet, beşinci sorumuzu hemen yorumlayalım. Şimdi D f'in tersinde x diye bir ifade var. Değil mi? Şimdi biz buraya f'in tersinde x ifadesini koyacağız. Peki bu fx ifadesi buysa f'in tersinde x ifadesinin ben ne olduğunu biliyorum. Hemen yazalım burada. 5 yukarı çıktı. Eksi 5x artı 1 bölü eksi 3 oldu. Biraz toparlayalım. Bu ifade en azından şöyle yazılabilir. 5x eksi 1 bölü 3 şekliyle yazdım. Değil mi? Yani bu ifadede şunu mu söyledim? D dedim. 5x eksi 1 bölü 3 ifadesi. Peki bu ifadede biz ne yapıyorduk? Diyorduk ki diferansiyel demek türev demekti. Diferansiyelle yani türevle integral birbirini götürecek ama son yapılan işlemin ne olduğunu biliyorum ben. İntegral. Son yapılan işlem integral olduğuna göre 5x eksi 1 bölü 3 olacak ama bir de ne gelecek? C. Bu c'nin gelme sebebi ne? Son yapılan işlemin integral olması. Türev içeride, integral dışarıda. O yüzden türevi bir şeyler yapıyorsun. Sonra integrali aldığında bu c ifadesi muhakkak orada olmuş oluyor. Evet, bu ifadenin eşiti de 5x eksi 1 bölü 3 artı c oldu. Evet, şimdi 6. sorumuza bakalım. 6. sorumuzda ne var? Bir tarafta integral var, bir tarafta normal bir denklem var. Diyor ki f türev 1. Ya ben şimdi integralden bir normale bir geçeyim, türevini bir halledeceğim. Peki integralden normal, yani bu integrali düşürmem için ne yapmam gerekiyor? Tabii ki de her tarafın türevini bir almam gerekiyor. Her tarafın türevini aldığımda sol taraf ne oldu? Son yapılan işlem. Çünkü türevi vurdum kafasına.
Dedim ki son yapılan işlem ne? Türev. Türev olduğu için c falan yok. Yani x çarpı fx ifadesi neye eşit oldu gençler? Sağ tarafta türev aldığımda 4x küp artı 2x ifadesi oldu. Her tarafı da x'e böldüğümde fx ifadesinin ne olduğunu gördüm. 4x kare artı 2 olduğunu gördüm. Doğru. Peki bu ifadeye göre diyor ki ben bunu istemiyorum diyor. F'in türevinde 1'i istiyorum. Yani hemen diyor bu fx'in türevini bir al. F'in türevinde x ifadesi neymiş? 8x'miş. Peki x'in yerine 1 koyduğumuzda 8 kere 1 8 yapacaktır. 6. sorumuzun cevabı. Evet, 7. sorumuza bakalım. Bir kere ne yapmamız gerektiğini bir anlayalım. Bir kere d dışarıda değil mi? Yani burada d dışarıda olduğu için tamam, türev integrali götürecek. Onda bir sıkıntım yok. Ama harf olarak d olduğu için biz ne diyorduk? Neye göre işlemler yaptığını söyleme adına sonuna dx eklemek zorundasın. Çok güzel. Şimdi diyor ki hemen türev integrali götürdü. Peki f'in tersini bir alalım. Peki logaritmada biz f'in tersini nasıl alıyorduk? X'e ne yapmış? X'e 1 eklemiş. Hemen baktık. X'e 1 eklemiş. Bir de 2 tabanına almış. Hemen tersten geliyorduk. X ifadesi tabanı almışsa üstünü alacağız. 1 eklemişse 1 çıkaracağız. Evet, fonksiyonun tersi 2 üzeri x eksi 1 dx oldu. Yani şuradaki f'in tersinde x ifadesinin değeri aha da bu arkadaş değil mi? Diferansiyel türevi götürdü. Yani 2 üzeri x eksi 1 oldu. Peki ben bu işlemleri neye göre yaptım? Diferansiyel diyor ki neye göre yaptığını ne olur söyle. Evet, ifadeyi dx yani x'e göre yaptığımı belirtmek için de sonuna bir dx ekledim. Evet, 8. sorumuza hemen bakalım. Diyor ki integral fx x eşitliğin sağ tarafında bir denklem var. F fonksiyonun yerel minimum noktası. Bir kere fonksiyonun yerel minimum noktası neydi gençler? Türevini sıfır yapan yerde. Türev tabi varsa. Ama polinom fonksiyon, sürekli fonksiyon, herhangi bir sıkıntısı yok. Bir bakalım şimdi. Bir kere fx'i boşa düşürmek için ne yapacağız? Her tarafın bir türevini alacağız. Peki biz burada her tarafın türevini alırken sol taraf ne oldu gençler? Türev integrali götürdü. Son yaptığımız işlemle türev olduğu için fx bölü x oldu. Eşitliğin sağ tarafına baktığımda türevi aldığımda bu ifade ne olacak? 2x eksi 3 oldu. Peki x'i karşıya attığımda gençler fx ifadesini nasıl yorumladık? Dedik ki 2x kare eksi 3x diye bir ifade oldu. Bu fonksiyon çok güzel bir parabol. Doğru. Şimdi bu ifadenin yerel minimum noktası diyor. Peki yerel minimum noktası türevini sıfır yapan yerde. Hemen f'in türevini aldığımda ne oldu gençler? 4x eksi 3 oldu. Bunu sıfır yapan yerin ben ne olduğunu biliyorum. 3 bölü 4 olduğunu biliyorum. Yani bir kök tablosu çizdiğimde bu ifadenin türevinin 3 bölü 4 olduğunu bildiğimden artı eksi dedim. Yani azalan ve artan bir ifade. Buradaki noktanın ne olduğunu biliyorum. Minimum nokta olduğunu biliyorum. Minimum noktasının apsisini soruyor. Apsis zaten X değil miydi? Evet, ifademe göre x'in ne olduğunu söylüyorum. 3 bölü 4 olduğunu söyledik 8. sorumuzda. Evet, 9. sorumuza hemen bakalım. Bir kere ne istiyor benden onu bir tartalım. Fx fonksiyonun grafiğine 3 absisli noktada çizilen teğetin eğimi. Tamam. İstediği madde şu. Yani isteği diyor ki f'in türevinde 3 nedir? Yani biz diyor ki önce f'i bulacağız. Sonra türevini alacağız. F'in türevini bulacağız. Çünkü f şu an integralin içerisinde. Bir kere her tarafın türevini şöyle bir aldığımda sol taraf ne oldu? F 2x eksi 1 oldu. Sağ taraf ne oldu? 3x kare eksi 1 oldu. Değil mi? Şimdi madem türev istiyorsun, her tarafın türevini alayım. Dedim ki sol tarafın türevi f'in türevinde 2x eksi 1, önce içine dokunma, sonra çarpı içinin türevi eşittir. Sağ tarafın türevi de 6x oldu mu? Oldu. Peki bu ifadeye göre f'in türevinde 3 olması için x'in ne olması gerekiyor burada? X'in burada 2 olması gerekiyor ki ben bu ifadede f'in türevinde 2 kere 2 4, 1 çıkar 3 diyebileyim. Çarpı 2 dedim. X'in yerine 2 koyduğumda burası ne yaptı? 12. Peki bu ifadelere göre f'in türevinde 3, 2'yi karşıya salladığımda 12 bölü 2'den ne yaptı? 6 yaptı. Bak isteğime yavaş yavaş amacıma ulaşıyorum gençler. F'in türevinde 3'ün 6 olduğunu gördük. Evet, klasik bir integral sorusu. Artık yavaş yavaş integral alma mevzusuna bir bakalım. Şimdi biz ne biliyoruz gençler? X üzeri n çarpı dx şeklinde bir integrali alırken üzerini bir arttırıp üstünü aşağı yazıyorduk. N artı 1 şeklinde bir ifade yazdık. Değil mi? Hatta sonunda bir ne ekleyeceğiz? Artı c ekleyeceğiz. Şimdi bu ifadelere göre baktığımda önce x var. Üzerini bir arttırdım. X kare yaptım. Bölü aşağı yazdım. Şimdi 1 bölü x küp ifadesine baktığımda ben 1 bölü x küpün ne olduğunu biliyorum. X üzeri eksi 3 olduğunu biliyorum. Peki üzerini 1 arttırdığımda ne olacak? X üzeri eksi 2 olacak. Üstünü aşağı yazdığımda eksi 2 olarak yazdım. Peki geldim eksi dedim. 2 bölü kök x. Kök x ifadesinin ben x üzeri 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Bu yukarı çıktığında 2 çarpı x üzeri eksi 1 bölü 2 olduğunu biliyorum. Peki üzerini 1 arttırdığımızda ne olacak bu ifade? X üzeri 1 bölü 2 olacak. Bölü 1 bölü 2 ifadesi olarak yazabileceğim. Biraz toparlarsak dedim ki burası x kare bölü 2. Şurada x'i aşağı indirirsem eksiği yazdım. Dedim ki 1 bölü 2 x kare, x aşağı indi. Bu ifadeye göre de 2 yukarı çıktığında 4, x üzeri 1 bölü 2 ne demek? Kök içerisinde demek. Ve bu ifadeyi yazıp artı c olduğunu düzenleyerek söyleyebiliyoruz. Şimdi burada tabii bu belirsiz integral dediğimiz mevzu aslında integral değil. Yani bu ters türev.
Hani şunu soruyorsun. X diyorsun neyin türevi? Evet, x dediğimiz ifade x kare bölü 2'nin türevi. İşte 1 bölü x küp neyin türevi? Eksi 1 bölü 2 x karenin türevi. Örneğin bunlardır. Çünkü integral dediğiniz şey bir şey ölçer. Uzunluk ölçer, alan ölçer, hacim ölçer. Ama şu anda bu x ifadesi neyi ölçecek ki? Ölçebileceği bir şey yok. İsmi tabii böyle aramızda ufak anlaşmalar yapmışız. Belirsiz integral olarak söylemişiz. Bir sıkıntı yok. Ama bu ifadenin hani nasıl alındığını da göstermiş olalım. Evet, 11. soruya baktığımızda gençler toplama işlemlerini integralde ayrı ayrı yazabiliyorsunuz. Yani bu ifadede ben hemen f'in iki sefer türevinde x çarpı dx ifadesi artı bir de 2x çarpı dx ifadesi şekliyle yazabilirim. Şimdi bu ifadeyi bir incelediğimde iki sefer türev var. Dışarıda integral var. Ne oldu abi? F bir sefer türev x oldu. Bir de artı c var. Tamam, c1 diyeyim, hiç fark etmez. Peki 2x ifadesine baktığımda bunun integrali ne olacak gençler? Üzerinde 1 olduğu için üzerini 1 artır, üstünü aşağı yaz. İkiler gitti. Burası ne olacak? X kare artı c2 keyfi sabit. Peki bu c1 ve c2 ikisi de keyfi sabitse ben bunların yerine ortak bir tane c söyleyebilirim. Madem ben bunu keyfi bir sabit olarak yazıyorum, bunu söyleyebiliriz. Bu ifadeye göre dedim ki f'in türevinde x artı x kare artı bir de ne var gençler? C ifadesi var. Evet, bu ifadeyi söyledik. İntegralin eşitinin ne olduğunu hemen bulduk. Evet, 12. soru. Şimdi nasıl integral verdiyse integralden f'i düşürmek istiyorsam türev alıyorum. Bu sefer türev vermiş. Ne yapacağım? O zaman her iki tarafın integralini alacağım. Peki sol tarafın integrali türev integrali götürdü fx. Şimdi şu konuyu da bir açıklık getireyim. Hocam işte integral aldık, c yazmayacak mıyız? Gençler c'yi bir tarafı yazmanız yeterli. Yani burada bu tarafa c1 yazsam, bu tarafa c2 yazsam, c1'i karşı yazsam, c2 eksi c1'e yine c desem hiçbir sıkıntı yok. O yüzden bir tarafa c yazmanız yeterli. Bu ifadeye ben fx dedim. 3x karenin integraline baktığımda x küp, 2x'in baktığımda x kare, 1'in baktığımda x, bir de ne var gençler dedik? C ifadesi mevcut. Değil mi? Çünkü şu soruyu soruyorum kendime. Diyorum ki 3x kare sen neyin türevisin? X küpün. 2x sen neyin türevisin? X karenin. 1 sen neyin türevisin? X'in. Diyorum ki orada bir sabit terim de olabilir. Çünkü sabit terimin türevi 0 olacağı için. Artı c'yi de yazdım. Peki c'yi bulmak için bana bir ifade vermiş. Demiş ki f1 eşittir 5. Peki hemen geldim x yerine 1 yazdığımda f1 ifadesi ne oldu? 1 eksi 1 artı 1 artı c eşittir 5. Birler gitti. 1 artı c 5 ise c ifadesi ne yaptı gençler?
4 olarak karşıma çıktı. Tamam, c ifadesi neymiş? 4'müş. Çok güzel. Şimdi diyor ki buna göre f3 nedir? Peki ben bu ifadede hemen artık fx'in ne olduğunu biliyorum. Fx ifadesinin ben x küp eksi x kare artı x artı c'yi 4 bulduk. Artı 4 olduğunu biliyorum. Bu ifadeye göre f3'ün ne olduğunu bana soruyor. 3'ü yerine yazalım. 3'ün küpü 27. 3'ün karesi 9 artı 3 artı 4 ifadesine göre 18, 21, herhalde 25 gibi bir ifade yapacaktır diyoruz. 12. sorumuzun cevabı. Bakalım şimdi 13. sorumuza. Diyor ki içeride bir ifade var. Şimdi bu ifadeyi biz şöyle bir parça parça yazabiliriz. Dedim ki 1 bölü kök x ifadesi dx ifadesi dedim ben buna. Artı hemen kök x bölü kök x dedim bu ifadede çarpı dx olduğunu söylüyorum. Bir kere bu ifadenin ben ne olduğunu biliyorum? 1 olduğunu biliyorum. Yani 1 dx ifadesi ne olacak gençler? 1 neyin türevi? X'in. Tamam, bu x ifadesi oldu. Bir de ortak bir c'yi yazalım yani en son. Peki 1 bölü kök x ifadesine baktığımda şimdi şunu söyleyebilirim. Mesela burada 2 ile çarpsam, yukarıda 2 ile çarpsam 1 bölü 2 kök x ifadesinin ben neyin türevi olduğunu biliyorum. Kök x'in türevi 1 bölü 2 kök x değil mi? O yüzden bu ifade ne olacak? Kök x olacak. Bir de başında 2 var. Hemen dedim ki 2 tane kök x oldu. Bir de artı x var. Bir de integraldeki keyfi sabitimi koydum. 2 kök x artı x artı c ifadesi bizim integralimizin sonucu oldu. Evet, klasik bir integral sorusu. Parça parça yazdığımızda x küpü x5'e böldüğümüzde x kare. Şimdi bunları böyle bir yazalım. X'i x5'e böldüğümüzde, değil mi bu ifadede? X üzeri 4 altta kalır. Yukarı çıkardığımda x üzeri eksi 4 olur. Bir de 1 bölü x5 var. Onu da yukarı çıkardığımda x üzeri eksi 5 oldu. Şimdi bu ifadenin integrallerine baktığımda x küp bölü 3 eksi üzerine 1 arttır eksi 3 bölü eksi 3. Bu ifadeye göre baktığımızda da x üzeri üzerini bir arttır üstünü aşağı yazdık. Eksi 4 oldu. Biraz toparlamaları yaparsınız. Zaten bu ifade bizim sonucumuz olacaktır. Evet, biraz polinomla ilgili birkaç bir şey var. Şimdi px 3. dereceden bir polinommuş. Yani ben şurada hemen px polinomuna şöyle bir şey söyleyebilirim. X üzeri 3. Ötesinin bir önemi yok. Çünkü derece sorusu. Sadece bir tane polinom seçsem bile bana yeter. Diğerleri olabilir mi? Olabilir ama derece etkileyen bir şey yok. Şimdi p, px dediğimiz ifade aynı bileşke fonksiyon gibi x gördüğüm yere x küp yazdığımda bir de bunun küpü var. Bu ifade ne oldu? X üzeri 9 oldu. Peki şimdi integral içerisindeki ifade x üzeri 9 olduğuna göre çarpı dx. Hemen dedim ki ben bu ifadenin integralini aldığımda üzerine 1 arttırıp üstünü aşağı yazıp artı c dediğimde evet yeni ifadenin derecesinin ben ne olduğunu biliyorum. 10 olduğunu söyleyebilirim 15. sorumuzda.
Evet, 16. ifadeye baktığımızda ufak bir çarpanlara ayırma yapabileceğiz gibi duruyor. Yani şurası eksi 4, burası 3 olduğunda. Dedim ki yukarısı x eksi 4 çarpı x artı 3 ifadesi olarak yazıyorum. Alt tarafın ne olduğunu biliyorum. 4 eksi x olduğunu biliyorum. Tamam, bunlar birbirini götürdü. Eksi 1. Yani bu ifade ne oldu? Eksi x eksi 3 ifadesi oldu. Bir de ne var gençler? Dx ifadesi mevcut. Hemen geldim, integralini alıyorum. Eksi x kare bölü 2 eksi 3x. Artı bir de ne var gençler? C ifadesi var. Evet, integralimizin değerini bu şekilde bulmuş olduk. Evet, 17. sorumuz. Şimdi normal klasik bir integral. Dedim ki 1'in integrali nedir? Hemen soruyorsun. 1 sen neyin türevisin? X'in türeviyim. Tamam. X ifadesini geldim. Dedim ki üzerini 1 arttırdım. Üstünü aşağı yazdım. X kare ifadesi üzerini 1 arttırdım. Üstünü aşağı yazdım. X küp ifadesi üzerini 1 arttırdım. Üstünü aşağı yazdım. Bir de ne var gençler tabi burada? Artı c ifadesi var. Peki 1'i burada yerine koyduğumda hemen dedim ki 1 eksi 1 bölü 2 artı 1 bölü 3, bir de ne var? Eksi 1 bölü 4. Artı c, f0'ı koyduğumda zaten c yapacak. Bir kere c'ler birbirini götürdü. Şu ifadenin bu kısmını bulsam bana yetecek. Peki bunun altında 1 var. Hemen dedim ki bu ifadede bir payda eşitlemeye gideyim. Kaçta eşitlensin bunlar? 12'de mi eşitleniyor? Bu 12. Burası 6, burası 4, burası 3 ifadesi oldu. Toparladığımda 12 eksi 6 artı 4 eksi 3. Alt tarafın ne olduğunu biliyorum. 12 olduğunu biliyorum. 6, 4 daha 10. 10 eksi 3'ten ne oldu gençler cevabım? 7 bölü 12 oldu. 17. sorumuzun cevabı dedik. Şimdi başlangıç sorularının birinci kısmının çözümleri bunlardı. Dediğimiz gibi iyi irdeleyerek gidelim. Şimdi başlangıç soruları ikinci kısımda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum.